Bayağıdır Fransızca konuşmuyorsun ama sen de 30 30-35 sene değil mi İhsan abi?
Ya tabii ya, 30-35 sene ya.
Ama aynen yani tebrik ederim seni.
Üstelik hiçbir şeye bakmıyorum.
Pratik de yapmıyorsun öyle yani.
Ya unutuyorum, bazen gelmiyor aklıma, öyle kelimeler biliyorum ki gelmiyor aklıma. Kafam karışıyor. Tabii.
Sence bu sene nasıl geçecek İhsan abi?
Bilemem.
Allah bilir değil mi? En çok sevdiğin içki ne?
Ben en çok Bizank'ı severim. Burada yok o içki.
Ha.
Alıştım yani, içtim. Bizank ve Batı'da. Batı'da diye içki var yani, kımız gibi.
Hı hı.
Süt şeklinde yani. Pembe yani kül rengi pembe bir içki yani. İçtiğin zaman yani o kadar muhteşem bir içki ki inanılacak gibi değil. %100 kolesterol denilen şeyin şeysi, dünyada her şeyde kolesterol var.
Hı hı.
O kolesterol denilen maddenin zerresini içinden çıkartıyor.
Allah Allah.
Tabii. Bir de ona benzer bir içkisi var. Gazberg. Gazberg ismi.
Ha, Carlsberg'i de biliyorum.
Ha, bira ama yeşil şişe.
Bir o yeşil böyle. Hı hı.
Bira ama bira özel bira. Yani onu temizliyor. Bir de İskoçlarda şey İngiltere
Ben mesela Efes içemiyorum. En çok Carlsberg içiyorum.
serbest İrlanda'da, İngiltere'de, İskoçya'da, Galler'de var.
Hı hı.
Aynı birayı onlar da lüks yapıyor. Daha değişik ama yani
Aynen. Carlsberg içersen getireyim mi gün sana?
ya Kazbek nerede bulacağız?
Var, ben getiririm sana Carlsberg, sen iste yeter.
Yok ya.
Vallahi ben getiririm sana Carlsberg.
3-4 şişe içeriz yani.
Tamam, getiririm ben sana, sözüm olsun.
Dört sana getir, dört bana içelim.
Tamam. Heineken var bir de.
Ha?
Heineken.
Yok, ona içmem ben onu. Bilmem, o belki İngiliz şeysi olabilir. Ben bilmem, bir sefer benim patron verdiydi bize için diye. Annesi vardı yani, babaanne, anneanne yani kız tarafın.
Hı hı.
Onun evini temizlemiştik yani. Benim bir nenem vardı, onun gibiydi. Veya Şişli Ayşe nenem.
Anladım.
Onun evini temizledik. O temizleme esnasında dedi, bunu hak ettiniz, size bira vereyim. Lüks şeyden, İngiltere'den gelmiş özel bira.
Ama
Kazbek gibi 3-4 tane içtik arkadaşlarla. Kimle temizledik unuttum.
Veya Thomas mı vardı? Yani kuzey güney herhalde tam onu. Öyle arkadaşlarla birisi daha vardı ama kimdi bilemem yani. Gittik temizledi. Ya patron iyiydi o. Mükemmel, muhteşem bir villası vardı onun orada.
Belçika dedin değil mi sen?
He, böyle muhteşem. Aşağı yukarı 3-4 dönüm şeysi vardı. Çimenli. Bu şey yapmış böyle aynı böyle şey keten kenevirler böyle dikilmiş çiçekler.
Aha.
Hususi adam buluyor onları yani şey yapmak için. Ondan sonra villa son derece lüks. Her tarafı kamera zartı zurtu.
Tamam.
Ha? Ondan sonra şey içinde kapalı havuz, açık havuz. Öyle muhteşem. Oraya da gittim nasıl gittiysem yani. Görmek için yani gösterdim. Ne yapayım? Gittim oraya, orada şey yapıyoruz. Bu Hepseliyecin patronu var.
Aha.
Hepseliyecin patronu bizim babamın da patronu.
Aa,
Babam patronuydu. Şişko bir adam 100-150 kilo.
iyi.
Yardımcıları var, onlar da 100-150 kilo.
Onlara da yedirmiş.
Dur asosiyesi var yani asosiye 100-150 kilolu bir adamlar.
Ha.
Hep yaşlı yani bizim dedemin emsali daha büyük.
Hı hı.
Bunlar işte oraya tatandılar. Bir tane patron var. O da gitti. Ben oraya alışmadım. O rulete alıştım ya. Ulan bir gün baktım bu adam bir para verdi arkadaş. Bir para verdi. Bir göreceksin yani. Bu zamanın parasıyla <clears throat> o gece <clears throat> 3-5 tane çiftlik parası verdi kumara.
Doğrudur. Para var, veriyor.
Çünkü patron bile olsan o kadar verirsin.
Hı hı.
Yani öylesine verdi. O adam da öyle mendille siliyor adam yüzünü ya. Bir sefer kazandım parayı. O şey yani polis gibi adam. O atıyor öyle diye.
Hı hı.
Baktım 40 bin mi 45 bin mi param ne kızdım hepsini attım oraya. Bir döndüm baktım tam oraya düştü yani. Attığım yere. Allah'ım olmasın ha. 10 tane koydum ortasına, 10'ar tane sağına. 10'ar tane sağına koydum soluna.
Onda renk de önemli değil mi? Hangi renk geldi, hangi rakamı oynadın, siyah mı, kırmızı mı?
Bu taraflarına da koydum üçer beşer karşılıklı.
Hı hı.
Hepsi abla geldi tam burada. Ne kadar biliyor? 50-60 bin frank kazandım.
İyi.
Bu bana çıkardı aşağı yukarı 30 bin frank mı 35 bin ne verdi?
Ben bunu sonradan sinirlendim. Hep verdim şeye. Vermeyecektim. Dedim bu bunu bana atar yani. Atmadı arkadaş. Bu kadar kalleş adam. Genç yani aynı Bilal amcam gibi. Şu uçak pilotları var ya sarışın tipli böyle.
Hı hı.
Onlar hep bir yetişmiş sanki yani. Özel parfüm kullanıyorlar. Stilist yani adamlar. Hep o futbolcu şuusları vardı onun değil mi? Hep mühendis hepsi. Mühendis onlar. Sonra Charleroi'ya gittim, iş buldum. Birisi baktım orada iş yeri. Lan dedim biraz benziyor tipim acaba. <laughs> He gittik o ihtiyarlarla oynuyoruz.
Esra ablaya söyle.
Onların karıları, koca karılar.
Hı hı.
Oraya girmek yasak yani. Girmek yasak yani. Bana illa da gireceksin dediler. Bir girmeye girdiğim gece o zamanın parası bir tarla parası verdim ya. 13 dönüm tarla parası. Vallahi verdim ya. Yani o tarihte.
Hı hı.
Merkez şurada diye. 2-3 bin frank da ayrıca verdim yani. Tabii. Bir tarla parasını tapıp <laughs> geldim de.
<laughs>
Başlayış o. Ondan sonra oraya, ondan sonra başka rulet gazinosuna atandık. Başka yere yine gittik. Azim Aksel vardı, Emicelik yani babamın arkadaşı. O da para şey yaptı, 150 bin varında dedi gidin şey yapalım deneyelim de bana para lazım. 150 bin beni kurtarmıyor dedi.
Hı hı.
Belki 300-500 kazanırız falan. Gittik bu basıyor Hollanda'ya gittik.
Hollanda da güzel yer ha.
He, Maastricht'in bir yerine mi gittik Maastricht'e?
Orada da her şey serbest.
Hem de şeyden gittik oraya. Alman sınırından, Velkenenat'ın oradan.
Hı hı. Biliyor musun Hollanda'nın her yerini?
Ya her yerini bay biliyorum bay.
Ama küçük bir yer zaten ya.
Oraya gittik. Bastı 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 kaldı bunun 20 bin frank parası. Dedi ki siz de suça ortak olun. Ya kazanırsınız ya şey, beşer bin frank verdi bize. Beşer binin basın dedi siz de. 1002. Bastık hiç çare yok. Adam Hollanda dedi bizi hiç tanımadı ya. Fakat Liège'de eyalette Lut işte kazandım 50-60. Ama yemesini bilemedim. Hesap ettim ki yani çarpar onu çarpmadı. Çarpar istese çarpar. Çok iyi takip ediyorum ben onu. Kadın yazıyor, çiziyor. O koca karı bir koca karı vardı. Aynı babaanneme benziyordu babaanneme yani sanki ikizi.
<laughs>
Her gün, her akşam ne zaman gitsem orada rast geliyordum ona hayatım.
Ne yapıyordu orada? Kurpiyerlik mi?
Yok oynuyor. O da oynuyor tabii.
Oynuyor.
Her akşam 5 bin 10 bin oynuyor tabii.
Ha.
Yok mu şey içinde?
Al al. Var var açık var.
Öyle öyle çok para verdim yani. Bir 50 daha verdim kumara, bir tarla parası da. Çıkamadım. Dedim ben. Taksi almayı düşünüyorum. Bu dedim şimdi bir daha atarsa bir taksi alırım dedim. Param da olur. Veya bankaya borcum var onu keserim diye. Ama akıllı olsam 30'u 40'ı yiyordum. Onu yani peşin.
Hı hı.
Çıksam yine kurtarıyordum. Ama kar oldu işte sonradan. Sonradan çalıştım da 3-4 ayda ödedim iki bankanın borcunu. Tamam. Orada 20-23 bin alıyordum. 23 bin falan. Orada da yükseldi maaşım yani. Bu sefer çok para aldım. Para alacağım. Oradaki yasa değişik. Yani müdür var. Dedi ki hiç boşuna dedi. Çalışma.
Hı hı.
Veremem dedi. Ya dedim anlaşmaya göre öyle dava mı olur? Senin dedi yaşın genç olduğu için maalesef veremiyorum buranın yasasına göre. Alıyorsun 20 bin, 20 bin takıs diyor. 20 bin vergisi yani.
İyi.
Ne alıyorsam onu kesiyor yani. Dedim öyle ben mesai yapmıyorum dedim. Anasını satarım mesai hariçten dedim. Hariçteki mesaiden nasıl kesiyor para? Çalışma dedi o zaman. Tamam. Çalışmadım. Almanya'ya gidiyordum. Bazen Koblenz, bazen Frankfurt, Wattenscheid, efendim Dortmund, Düsseldorf. Yolumun üstü yani Volvo'nun muaviniyim ben.
Hı hı.
Volvo tırın. Tamam. Ondan sonra diyeceğim işte orada 20-22 bin alıyordum.
Baba istedim.
Gittim öteye bir işe girdim. O dediğim işte mühendise girdik. 30 bin aldık orada.
Hı hı.
Adam da beni atmayacak işten ama belki atar dedim yani. O oranın şefi.
Hı hı.
Hemen orada giderken cumartesi pazar gittim bir arkadaşa işte İtalyan bir arkadaş. Dedim ya böyle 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 dedim bak borcum var. Borcum olmasa neyse dedim. Borcum var. Sen dedim bize bir abilik yap dedim. Yani bu işte varsa şey var mı böyle 5-6 ay idare ederim.
Neş gelecek mi içeri
Girdim oraya her ay 60-65 bin falan dedim.
Götüreyim enişte Hadi gel.
Derdi. 65, 65, 65,
Babam
İyi tamam sonra çağır çağır.
260 bin falan. Zaten bankadan hepsini çektiğim 300 bin falan. 200'e öyle ödedim yani.
Bana da.
Daha önce de biri neredeyse bitiyordu. Ödediydim 5000 5000. Tamam. 7500 ödedim. Tamam.
Ya aksatmazdın da bizim Mevlü karşı geldi bana. Babam parayı çektiğinde dedi ki ortak ödersiniz, ödemedi.
Hı.
Res çekti bana. Oradan atlattım taksitleri.
Borcun borcun kalmadı.
Zorlan yıktı beni, zorlan yıktı. Ben de sineme çektim. Gittim Şarlova'ya 4 ay çalıştım. İki bankayı da kestim attım. Ondan sonra yattım aşağı futbol oynamaya. Futbol oynarken de işte öyle takıldım. Arkadaşlar var yeni evlenmişler benim emsal. İtalyan arkadaşlar Sicilyalı, Sardilyalı.
Sıcak biraz al. Soğusun biraz.
Dediler bana ki lan güzel futbol oynuyorsun, şaka değil yani. Sen futbol oynamaya devam et, futbolda yıldız olmayı düşün, daha çok para alırsın dediler.
Ben yiyeyim.
65 ne ki? Beni kandırdılar 130 alırsın diye. Peki
<laughs>
kandırmadılar. 130'u hak ettim ama işte. Gözüm kör olsun ha, 130 olmak için olacaksın şey böyle Rummenigge.
İşte baba.
Ben öyle oynuyordum.
Baba.
Önceden oynamıyordum. Rummenigge.
Böyle önceden öyle olmazsın.
Yani oranın futbolcusu kimdi? Fransa'nın hoştu.
Benim arkadaş.
Hı hı.
Ondan süratli adam yoktu orada. Ya ben koşuyordum. Ya aldığı yetişemiyordum. Aldı da hoşta gibi oynuyordu. Aldı vardı bizim bir arkadaş.
Hı hı.
Benim emsal yani.
Bitme.
En son aldım aldı. Herkes kaldı geri, oldum kral.
Benim tane
Gülsün.
kocam.
Yapma kızım yap.
Dedim bundan sonra artık
Yapma.
Baba.
parayı vuracağım yani. O yıl yani transfer olmayı düşünüyorum yani. 8, 9. Aydayız. 9. ayda herhalde tamam. Çocuklarla bir takım kurdum. Bir gösteri yapıyordum. Onları topladım. Eğitim maçı dedim onlara yapıyoruz. Bu kulübü de size bırakacağım dedim.
Baba bir de sen iç.
Yeni kendimiz kurduk.
Bir de sen iç.
Erol diye bir arkadaştan. Kulübü de size bırakacağım.
Hocam.
Bitti kızım bitti.
Para da vereceğim diye söz verdim bunlara.
Baba. Bitmedi.
Bir kahve alacağım size dedim.
Hı hı.
Kiralık. Onu veririm size. Karşılığında siz bana gösteri maçlarına da iyi oynayın dedim onlara.
Baba bak bittim.
Ama işte birisi yıktı işi ya.
Aferin.
Aniden bir haberle irkildik. Sonra başıma gelmedi iş kalmadı.
Hayırlısı her şeydir. Bir hayır vardır.
İşte Allah takdir yani. Olsun.
Bayağı iş yaptın o zaman sen Belçika'da. Tır muavinliği, futbol.
Garsonluk da yaptım. Garsonluk, deneme garsonluğu.
Hı hı. Yapma kızım.
Kahve garsonluğu yani. Kahve ama bu yani buradaki kahve değil.
Hı hı.
Yani normal kahve.
Anladım.
Bu anormal kahve. Yani diyelim ki az çok Fransızcayı biraz bildiğim için yani.
Hı hı.
Bu kahve garsonluğunu yapmak zor yani.
Hı hı.
Türk kahvesi yine var. Türk kahvesinde yaparsın, o kolay. Onu zaten yaptım yani Türkiye'de biliyordum.
Hı hı.
Bu başka. Bunda şey var. Kaynar kazanı var yani ceryanlı.
Hı hı.
40 tane kablosu var veya 80 tane.
Ne kablosu?
O makineyi çalıştırıyor.
Allah.
Bira mira makinalarını çalıştırıyor.
Ha.
O kablolar yani. Kablolan çalışıyor. Kablolan onu ısıyı dereceyi tutuyor yani.
Hı hı.
Onda şaşırmayacaksın yani. Ya bayağı işi biliyordum ha. Makinenin suyunu ben çekiyordum. Su çekiyorsun onu. Suyunu ayarlıyordum. Hiç şaşırmıyordum. Tamam. Yalnız şeyi öğrenmedim. Tonoyu. Tono nasıl dolduruyor. Onu da öğrenecektim işte. O makinede de su işte suyu kaynatıyor yani. Belli bir su çekeceksin ona. Uçabilirsin yani. Bir unutursun su çekmesi. Bir patlasa havaya uçarsın yani. Tabii.
<laughs>
Böyle